Arkadaşlar bu videoyu yani ben bu videoyu tabletten çekiyorum ve bu benim tablette ilk videom. Eğer beni TikTok hesabımdan, yani telefon, yani bu telefonum, yani telefonumdaki TikTok hesabımdan ve YouTube hesabımdan takip ediyorsanız arkadaşlar merhaba. Ben artık tablette de ara sıra video çekeceğim. Haberiniz olsun yani. Öyle bir haber vermek istedim ve bugün Minecraft oynuyoruz. Ben evimi yaptım çoktan. Hatta aşağıda pandam ve iki tane aksolotum var. Onlar da arkadaşlar. Birisinin ismi Melisa, birisinin ismi de Berk. Bakın pandam burada. Pandam burada, aksolotlarım da orada. Niye oraya <laughs> kapattım hiçbir fikrim yok ama şimdi açıyorum. Bir dakika, kır. Bu arada karakterimin ismi Kai. Niye Kai hiç anlamadım. Kayu gibi. Sadece Yız ve Us eksik. Bakın çok tatlı. Aa! Lan! Lan! Elimi su bastı lan! Panda nasıl duracak burada? Ana! Bir dakika ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar ben sanırım bunları öldürmek zorunda kalacağım ya da şurayı tekrardan kırıp itiştireceğim buraya. Nasıl? Aa bak biri geri dönüyor. Bak. Bakın Berk geri döndü. Hadi bak Melis. Hadi. Hadi Melisa, hadi sen de dön. Hadi sen de dön. Yok bu geri dönmez. Ben bunu itiştireceğim şuraya kırıp. Hayvancağızı öldürmek zorunda kalacağım yoksa. Vıy tipini yerim senin. Canım benim. Çok tatlı da bakıyor. Evet arkadaşlar düzelttim. Hafif çatışmalar oldu ama bir şekilde soktum buraya. Tabii ki de bu kılıçla öldürmedim. Tabii ki de bu ay ne diyorum lan? Tabii ki de bu kılıçla itmedim arkadaşlar buraya. Elimle vurdum. Bakın elimle şöyle göstermek için duvara vuruyorum. Bakın tabii ki de şöyle kılıçla vurmadım. Elimle vurdum. Bakın şöyle elimle vurdum. Sadece öyle tutayım dedim. Tutamaz mıyım? Olamaz mı? Ay ben de gideyim şu taşı artık koyayım ya. Ve benim bunu sabitlemem lazım. Şurada tableti sabitlemem lazımdı ama neyse. Gidek. Şu an bir yandan tabletimi tuttuğum için her şeyi tek elimle yapıyorum.
Görüyorsunuz değil mi lan? Kız her şey net değil mi? Şöyle. Geriye çektim ışığı biraz. Çok aşırı parlak gözüküyordu. O yüzden. Telefonun ışığı da zaten çok şeyde. Ve akşam oldu arkadaşlar. Ben artık yatıyorum. İyi geceler.